Merhabalar, ben Yusra Adaş. TEPEALAN Ortaokulu 7. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bu projenin grafik tasarım sorumlusuyum.
Merhaba, ben de Mete Can Gözüpek, TEPEALAN Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda takımın kaptanıyım.
Şimdi sizlere ülkemizde yaşadığımız bir sorundan bahsetmek istiyorum. Ülkemizin dört bir yanında yoğun kar yağışı ve buzlanmalar nedeniyle ulaşım sorunu yaşanabiliyor. Sürücüler de bu ulaşım sorunlarını çözüm olarak kar çorapları, kış lastikleri ve zincirler kullanıyor. Ancak bu ürünler çok uzun ömürlü çözümler değillerdir. Çünkü kar çorapları yıpranıp yırtılabilir, kar lastikleri patlayabilir, zincirler de kırılabilir. Bu yüzden can ve mal kaybı yaşanabilir. Biz de Mete arkadaşımla birlikte bu sorunlara çözüm olacak bir lastik aparatı geliştirdik.
Arkadaşımın Yusra'nın dediği gibi geliştirdiğimiz aparatın lastiğin dış yüzeyinde bulunuyor. Aparatı açtığımızda çıkardığı dişler pürüzlülüğü arttırdığı için kışın kar lastiği yerine kullanılabiliyor. Kapattığımız ise dişleri geri çekeceği için pürüzsüz oluyor ve yaz lastiği yerine kullanılabiliyor. Örneğin bir yere gittik, aniden kar yağışı oldu. Bu aparatı kullanarak kar lastiği yerine kullanılabilir. Aynı zamanda bu dört mevsim kullanılabileceği için de ekonomiktir. Kullanımı fiziksel güç gerektirmeyeceği için de kullanımı basittir. Tek lastik dört mevsim projemizle anlattığımız sorunları en kısa sürede ve en az maliyetle yapmayı amaçlıyoruz.